So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So lead the toxic life to old they do. You see, fine folks living a life of high. They like,
World needs a ninja vibe, a samurai.
Pick three. Pick me. They said take a bow. I guess you can't face on, 'cause you're a hero now.
Slide roll, kick, jump, spin, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the emperor grooving. You're a hero. You're a hero.
Dahi payı.
Oo, acaba yeni mondojitsu eğitimimiz ne olacak? Havada savaş.
Ya da su altı dövüşü.
Ya da ihtiyarlar bize özel bir antik sanatın eğitimini verir. Böylece dahi oluruz. Ben bir dahi olmak isterim.
Koruyucular, heyecan verici yeni mondojitsu eğitiminiz antik bir sanat olan mütevazı kulübelerimizi temizlemek.
Ha?
Hey, kulübe temizliği, yani hey, yeni eğitim.
Her biriniz bir ustanın kulübesini temizleyecek. Siz üç kişisiniz, biz de üç kişiyiz. Ne güzel oldu değil mi?
Şüpheli bir şekilde güzel.
güzel.
Olamaz, olamaz.
Peki, sanırım sizin kulübenizi ben temizleyeceğim.
Ama Üstad Saku'nun kulübesi benimdi.
Ha?
Coşkunu sevdim Zia. Tamam, benim kulübemi sen temizle.
Benim kulübemi April temizlesin.
Fincanı ve tabağı al, geriye sadece çay kalır.
Sanırım bu kulübenizi ben temizleyeceğim demek oluyor. Neden öyle söylemiyorsunuz?
Neden Usta Saku'nun kulübesini temizlemeye gönüllü oldun?
Usta Saku'yu tanıyorum. Onun kulübesi pırıl pırıldır.
Ha?
İşte geldik.
Ha?
<laughs> Pırıl pırıl ha Zia?
Ben pırıl pırıl görmüyorum. Lekeler var ve pislikler var, kirler var.
Aa, değişelim mi?
Aa, çok geç.
Aa.
Al bakalım April, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Ha? Ama April.
Evet Pay.
Temizlik mi yapıyorsun, dans mı ediyorsun?
İkisini birden yapamaz mıyım?
Evet, sanırım yapabilirsin. Acaba Zia temizlik yapmanın eğlenceli bir yolunu buldu mu?
Seni yeneceğim. Toz ve kir. Hayya! Hu ha! Ha ha!
Vay canına! İşte bu mondojitsu temizliği. Bunu bütün gün izleyebilirim.
Pay!
Ya da hayır. Geliyorum usta Miyav. Pay göreve hazır usta. Oo, nedir o?
Güvedayla konuştuğunda daha bir şey demez.
Bu miyav dilinde kendi işine bak mı demek?
Senin işin temizlik. Başla.
Ha, belki bunu April gibi dansa çevirebilirim. Oh, oh. Oh, tamam, hayır. Ya da belki Zia gibi dövüşe. Ha, birinin bunu temizlemesi lazım. Sanırım kendi temizleme metodumu bulmam gerekiyor. Şimdi Faraş nerededir? Hey! Belki o Usta Miyav'ın çok gizli objesini koyduğu dolaptadır. Baksam iyi olur. <gasps> Vay canına! Bu şey nedir? Hayır, zaman yok Pay. Temizliğe geri dön. Bunun ne olduğunu biliyorum. Bir müzik enstrümanı. Acaba nasıl bir ses çıkartıyor? Aa, bu pek müzikal değil. Vay canına. Aa, merhaba küçük kuş. Ne istiyorsun? Bana selam mı verdin? <laughs> Emir bekliyor gibisin. Ha evet. Bana da emir verdiler. Burasını temizle. Vay canına. Vay canına. Bu bir dahinin düdüğü olmalı. Sana temizlikçi kuş adını vereceğim. Güzel çalışıyorsun. Ha, orası harika görünüyor temizlikçi kuş. Burayı temizlemeye ne dersin? Eğer her yerde bu kadar çok zaman harcarsan, bu kulübeyi temizlemek sonsuza dek sürer. Tabii eğer bir yardımcın olmazsa. Hoş geldin. Bu kulübenin temizliğine yardım eder misin lütfen? Vay, temizlikçi kuşlar çok detaycı ve yavaş. Pekala, yapılacak tek bir şey var. İşte bu kulübe hemen temizlenecek. Hey, bunun eğlence olmaması gerekiyordu. Temizliğe geri dönün.
Oh, bu durum feci. Usta Miyav'ın kulübesini daha dağınık yaptılar. Kışt, kışt, hadi kışt, çıkın dışarı. Bu şeyin bir gidin düğmesi yok mu? Belki ben... Oh, hey, onu geri ver. O özel düdüğü sadece ben dahi pay çalabilir. Onu geri ver. Sana emrediyorum. Oh, çok fazla koş.
İşte temizlik bitti. Ha? Ne? Bu kadar kuş nereden geldi? Oh, oh, hey! Ah, hayır yapmayın. Yapmayın. Hayır. Onu bırakın. Dikkat edin. Hayır.
Hah, muhteşem. Bu kulübe kesinlikle hazır. Ha? Ama yeni bir temizliğe hazır.
Neler oluyor?
Bu kadar kuş nereden geldi ki?
Hiç bilmiyorum.
Ben de. Ama bilen birini tanıyorum.
Kastettiğin kişi?
İmdat! April, Zia, bana yardım etmelisiniz. Usta Miyav'ın düdüğünü ödünç aldım ve o bir dahinin düdüğü olmalı çünkü o bütün temizlikçi kuşları getirdi.
Temizlikçi kuşlar mı?
Ben onlara bu adı verdim çünkü temizlik yapmayı seviyorlar.
Ama şimdi temizlik yapmıyorlar. Etrafı dağıtıyorlar.
Dahi düdüğünü kuşlardan geri alırsak belki onlardan kurtulmak için düdüğü kullanabiliriz.
Tamam ama düdük hangi kuşta?
Şunda.
Görünüşe göre uçma vakti. Baharın koruyucusu dönüş!
Güneşin koruyucusu dönüş!
Rüzgarın dahisi, yani rüzgarın koruyucusu dönüş!
Kuş Bey, o düdüğü geri alabilir miyiz lütfen? Koruyucular yere inin.
Meğer yakalamak havada daha da zormuş.
Bence yardıma ihtiyacımız var.
Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Hadi gidip ustalara soralım.
Durun, Usta Miyav düdüğünü aldığımı anladığında beni bir kurbağaya dönüştürecek.
Bu riski göze almak zorundayız.
Evet, ayrıca harika bir kurbağa olursun.
Ha, bu doğru, ben harika bir... Hey durun!
Bilgi ustalar.
Yardımınıza ihtiyacımız var.
Kesinlikle benim suçum olmayan bir şeydi.
Aa, bu kadar kuş burada ne arıyor?
Yeni bir yastık iyi olurdu ama bu çok fazla.
Pay, düdüğü öttürdün değil mi?
Evet, biraz. Ama onun bütün bu temizlikçi kuşları getireceğini bilmiyordum.
Bunlar temizlikçi kuşları değil. Bunlar parti kuşları.
Oo, kulağa eğlenceli geliyor. Partileri severim.
Çok fazlası bir araya gelirse güzel batı meltemimizi mahvedene kadar parti yaparlar. Düdüğümü geri almak zorundayız.
Ama bu hala benim suçum değil.
Oh. Usta Hav, ne yapılacağını biliyorsun.
Öyle mi? Oo, doğru biliyorum, evet.
Alın usta Miyav.
Ah, teşekkür ederim.
Vay, neden gidiyorlar?
Parti kuşlarının müzik zevkleri korkunçtur. <laughs>
Bilge ustalar, Pay'ın söylemek istediği bir şey var.
Özel düdüğünüzü aldığım için özür dilerim. Sadece bir dahi olmak istedim.
<laughs> Bu özel bir düdük değil. Sadece parti kuşlarını çağırır.
Neden parti kuşlarını çağırmak istiyorsunuz ki?
Kar tarlayı kapladığında Mısır yazın hayalini kurar.
Ha?
Biz dahiler işte böyle konuşuruz.
Hı.